Bugün sizlerle hayatımın başında. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Nerf Savaşı'nı izleyeceğiz. Özür bir <coughs> animasyonumuz da var. Hadi videoya geçelim. Güzel. Hadi hop öldü. Legend. Fortnite Legend'ı yardık. Hadi. Kazanıyor yani bizimki ya. Yener. Hadi ona bir headshot. Headshot. Değil. Bir öldü. Ha, Mike mı? Mike. Oo, çok güzel. Küçük. İsmi sen de şey levaslarda kullanılıyor böyle su kullanılıyor işte ondan gibi. Hep şey gibi. Burada. Şimdi okuyamadım. Diyor. Herhalde. O da öldü. Biraz öğrenebiliriz, o kadar şey öldük yani. Alexa. Bu kadar şey öldürdük artık yani. Bundan sonra bir işimizi ödeyebiliriz diye düşünüyorum. Ben düşündüğüm olursa şimdi birisi arkadaşlar bir işimizi öldüyse yuh. Arkadaşlar tam dediğim oldu. Bak böyle olursa abi. Şimdi hemen hop. Oo. Ne hesapta acaba bu adam? Bunların hiçbiri Türk değil mi ya? Adam bak. Bildiğin Türk ya. Ölmedi adam. Türk değil adam. Böyle bir şey yapıyor. Ama öldürecek yazık çünkü Türk herhalde. Zaten yapımcısı bir sözler yani İngilizce var. Bakmışsın yani adı Aaron diye bir şeyler yazıyordu. Hani Türk ismi ya Aaron. Aaron.
Aaron. Ama hikaye. İngilizce varsa sorun böyle. Ve aklıma şu olur. Gel gel. Sanırsam. Tamam, ne bitti. Ben bunlar şöyle girebilirsiniz. Bir yerler böyle şey Ayhan söylemişti. Arkadaşlar dedim. Yori. Neyse. Arkadaşlar. Görebilir miydi? Burası varsa şimdi bu bittikten sonra tarafımız. Evet arkadaşlar. Bakın. Ama kötü izliyor. Şöyle Bye.
Are you freaking kidding me?
Arkadaşlar bir şey. Buradan siz bunu biliyorsunuz.
Three, two,
Ben yapamıyorum. Biraz yani bilmiyordum bir söylemek. Sefer ben aldım. Ama söylüyor. Arkadaşlar.
O arkadaşlar. Olacak. Arkadaşlar arkadaşım geldi. Şimdi videomuzun ortası mı? Aynen. Ortasına 3 dakika var yani. Bitmesine 3 dakika sonra arkadaşımız geldi. Burası niye bulanık bilmiyorum arkadaşlar. Nerede şu? Neredesin? Adam nasıl atıyor?
Öldürecek.
Hayır, öldüremeyecek arkadaşlar. Şöyle vermeyelim abi. Şöyle vermeyelim izleyicilerimize. Bu adam bence
Üf, nasıl vurdu?
Şaka ya. Daha demin de düşmüştü. Ondan önce de düşmüştü. Bak öldüremeyecek. Kimse öldüremeyecek burada. Ben.
Buna ne oluyor?
Ne?
Buna ne oluyor?
Kaç kağıt? Dur. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bak. Oy.
Bunu kaç saat izliyor?
7 dakikada şu an videodayız. Ama 9 dakikalık olacak. Konuşmalarımız için 10 dakikaya gider yani.
Bakayım.
Yani sus.
46 dakika.
Yok. Olamaz. 7 dakika bak. O da 7 yazıyor. 46'yı nereden gördün sen? Arkadaşlar ölmedi. Senin şartlarımızdan çünkü bu son sınav. Niye hep veriyorsan? Gerçek şey yapmışlar. Şurada böyle görmez misiniz? Sizi bir şey arkadaşlar. Böyle birlikte bak en çok böyle oluyor. Böyle olursa bir kız çocuklar. Victory! Ve evet.
Değiştirsene şunu ya. Kim yendi?
Biz. Ya videodayım izliyor. Ha. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bizden bu kadar.
Şimdi
Görüşürüz. Bye bye.
Şimdi izleme adamı izlemeyeceksin değil mi?
Görüşürüz.
Çektiğini izlemeyeceksin değil mi?
İzleyeceğim.